Sahih-i Buhari. Sahih-i Buhari, Kuranı Kerim'den sonra en güvenilir kitap olarak kabul edilmiş ve tamamen sahih hadislerden derleme yapılmış bir eserdir. Bu eseri meydana getiren Muhammed bin İsmail el-Buhari, Hicri yüz doksan dört, miladi sekiz yüz on yılında Buhara'da dünyaya gelmiş, Hicri iki yüz elli altı, miladi sekiz yüz yetmiş yılında hayata gözlerini yummuştur. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme ait sözler ve davranışlar olarak tarif edebileceğimiz hadisler ilk dönemden itibaren nesilden nesile aktarılarak günümüze ulaşmıştır. İlk dönemin başlarında daha çok sözlü anlatım şeklinde aktarılan hadisler ilk yüzyıldan sonra kitaplara kaydedilerek aktarılmaya başlanmıştır. Bu dönemden sonra hadis derleme ve kayda geçirme faaliyetlerinin hızla yayıldığını ve bir sisteme oturtulduğunu görmekteyiz. Bu arada çeşitli nedenlerden dolayı hadislerin içerisine uydurma sözlerin katılması, hadisle uğraşan alimleri hadis diye kendilerine sunulan bilgileri incelemeye ve bu bilgilerin kimler aracılığıyla nakledildiğini araştırmaya yöneltmiştir. İmam Buhari'nin üstünlüğü işte bu noktada kendini gösterir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme ait olması konusunda şüphe bulunmayan hadislere sahih hadis denilmiştir. Kısaca Buhari olarak tanınan Muhammed bin İsmail el-Buhari yalnız sahih hadisleri derlemek için eser hazırlayan ilk hadisçidir. Kendisi hazırladığı bu eserini yaklaşık altı yüz bin hadis içerisinden seçerek oluşturmuştur. Bu eser kendisinin verdiği ismin dışında Sahih Buhari olarak neşrolmuştur, meşhur olmuştur. Yaklaşık dört yüz hadisten oluşan çalışmamızı işte böyle değerli bir kitaptan seçerek siz okuyucularımıza sunduk. İmam Nevevi bu konuda şöyle demiştir. Bilesin ki alimler Kuranı Kerim'den sonra kitapların en sahihinin Sahih-i Buhari ve Sahih-i Müslim olduğunda ittifak etmiştir. Her ikisi arasında Buhari'nin kitabı ise en sahihidir. Hadislerin kusurlu ve problemli olanlarını çok iyi tanıyan Buhari kuvvetli bir hafızaya sahipti. Bağdat ve Semerkant'ta hadisle uğraşan uzmanlar tarafından hadislerin senet ve metinleri değiştirilip karıştırılarak imtihan edilmiş, insanı şaşırtan hafızası ve verdiği cevaplarla herkesi hayrette bırakmıştır. yüz bin sahih, iki yüz bin sahih olmayan hadis ezberlendiği bildirilir. Daha küçük yaşta iken yetmiş bin hadis ezberlediği rivayet edilir. Sahih Buhari geçmişten günümüze kadar pek çok insanın ilgisini çekmiş, üzerinde çalışmalar yapılmıştır. yirmi üçü Batı dillerinde olmak üzere üzerinde beş yüzünden fazla çalışmalar yapılmıştır.
Sahih Buhari'nin bu kadar ilgiye mazhar olmasının nedeni onun son derece güvenilir yollardan Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi ve onun yaşayışını anlatan bilgileri içermesi ve bu bilgilerden hayat düsturları çıkarmasıdır.